Sevgili sekizde Sağlık izleyicileri, sekizde Sağlık tüm hızla devam ediyor. Bugün konuğumuz hepinizin yakından tanıdığı medikal estetik hekimi, uzman doktor Yahya Yiğit hocamız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkürler siz.
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Bugün konumuz aslında hemen hemen düşün, düşüncemce herkeste olabilen, kimisinin önemsediği, kimisinin önemsemediği, kimisinin önemli olup kimisinin önemsiz olduğunu düşündüğüm leke konusu.
Evet. Evet. Medikal estetiğin.
Öncelikle sormak istiyorum.
Yani evet.
Leke nedir? Nasıl oluşur hocam?
Yani lekenin birçok oluşum mekanizması vardır. Bunlar hormonal durumlar olabilir, güneş lekeleri olabilir, bunun çevresel faktörlerin etkisiyle daha da artmış lekelenmeler meydana gelebilir, yanlış uygulamalar sonrasında ve kişinin bile evde kullandığı yanlış ürünlere bağlı olarak lekelenmeler meydana gelebiliyor. Yani aslında sebebiyet olarak baktığımızda çevremizdeki her türlü faktör buna sebebiyet verebiliyor. Onun için hani direkt bir nedene bağlı olarak şu leke şundan dolayı oluşmuştur demek açıkçası çok da e, doğru değil. Ama birçok neden bunun altında oynuyor tabii ki, sebep oynuyor.
Peki hocam, e, bunun türleri var mıdır? Yani türleri varsa en sık hangisi görülür? Bir de zararlı mıdır?
Yani en çok evet, yani işte zarar açısından hani normal bizim e, medikal estetik alanında gelişen o lekelerden bahsediyorum.
Onları bir konuşmak istiyoruz.
Onların sağlık açısından bir zararı yok. Fakat e, estetik kaygı açısından tabii ki ciddi şekilde sıkıntılıdır. Ve tedavisi de lekenin tedavisi medikal estetik alanda en zor alanlardan birisidir. Yani e, neden yani türüne olarak baktığımızda aslında alt tarafındaki lekenin altında bulunan kılcal damarlar bizim için en büyük sorundur. Örneğin bir peeling yapılıyor. Hasta evde kendisi bile peeling yaptığında ve bir uygulama yapılıyor. Ee, da orada epidermise bir hasar meydana geliyor. Daha sonra doku kendisini onardığı zaman alttan yeni kılcallarla kendisini onarıyor. İlk etapta böyle canlı olarak görünen bu yüz sadece bir kere güneş görse bile damarlar yüzeye çok yakın olduğu için ve çok ince damarlı yeni damarlar, bahsettiğim yeni dokunun içerisindeki damarlar güneşi gördüğü anda direkt leke olarak karşımıza çıkıyor. Yani bu en sık karşılaştığımız leke türüdür. Yani yanlış uygulamalar veya kişinin evde bakımını yaparken veya kese en basitinden yüzünü fazla keselemek bile lekeye davetiye çıkarmaktır.
Sebep olabiliyor.
Yani kesinlikle. İşte bunlar e, olduğu zaman leke karşımıza çıkıyor ve en sık karşılaştığımız leke türleri de genellikle güneş lekesi olmasının sebebi de bunlar. Güneş lekesidir ama sebep yanlış yaklaşımlar.
Anladım. Peki. Peki şimdi e, yanlış uygulamalar en çok sebep dedik.
Evet.
E, bir de hani en çok hangi cilt tipinde gözüküyor? Hangi ciltlerde gözüküyor bu lekeler?
Yani genellikle beyaz tenli kişilerde daha fazla lekeyle karşılaşıyoruz. İnce ciltler ve kuru ciltlerde kesinlikle daha fazla lekeyle karşılaşıyoruz.
Yani bende mesela var.
Evet.
Güneşten dolayı.
<laughs> Sizin de, siz de beyaz tenlisiniz.
<laughs> Lekeleri <laughs> açık tenliyim biraz. Şimdi e, bu lekeler oluştu. Başımıza bu iş geldi.
Evet.
Biz bundan kurtulabiliyor muyuz?
Yani şimdi lekenin tedavisi evet mümkün.
Yani kurtulabiliyorsak da bir tedavi şekillerinden bize bir bahsederseniz.
Tabii. Tabii ki. Şimdi leke şu an medikal estetik alanın en zor, benim açımdan, yani benim gözümden bakıldığında en zor sorunudur. yüzde yüz lekenin tamamen ortadan kaldırılması gibi bir durum söz konusu olsa bile vaat edilemez. En yüksek teknolojiyi kullansanız bile bir hastaya kalkıp da ben evet sizin yüzünüz ciddi şekilde lekeli ama biz bunu tedavi edeceğiz, tamamen ortadan kaldıracağız. Bir daha da leke ortaya çıkmaz garantisi veremiyoruz. Belki ortadan kalkar ama bunun garantisini vermek etik olmaz. Çünkü yüzde yüz lekenin tedavi edilmesi diye bir şey çoğu zaman söz konusu olmuyor. Leke tedavisinde birçok yöntem var. Nedir? Kimyasal peelingler, enzimatik peelingler var. Bunun dışında mezoterapiler var. Ee, çeşitli renk açıcı kremler var. Ee, onun dışında fotolazerler var ve en son geliştirilen teknoloji olarak da tilium lazer, bazı kişiler B B lazer, akıl lazer şeklinde de ifade edilen bu lazer türüdür bu.
Hı hı.
En son geliştirilen teknoloji tilium lazerdir. Onunla da leke tedavisini yüzde yüz oranında tedavi ediyoruz diyemiyoruz. Ama e, ciddi şekilde başarılar elde edebiliyoruz.
Şimdi hocam dedik ya hani leke tedavisinde işte çeşitli lazerler var. Onun haricinde başka teknolojik şeyler var mı? Yani lazerin dışında?
E tek, yani şimdi teknolojik olarak baktığımızda nedir? Biraz önce bahsettiğim cilt altındaki o kılcalları ortadan, malezma kısmını, yani o e, damar kısmını ortadan kaldıran cihazlar var.
Hı hı.
Bunlar N D Y A G lazerlerdir mesela. E, pulse dye lazerlerdir. Yani kılcal damar tedavisinde kullanılan lazerlerdir. Bir de tilium lazer var, e, fotolazerler var.
Hı hı.
Ama en son geliştirilen ve etkinliği, e, etkinliğinden çok sıkça bahsedilen tilium lazerdir.
Hı.
Ama bunu sadece bir cihazla sınırlamak doğru olmaz. Yani bazen hastaların tedavilerine farklı tedaviler de eklemek gerekiyor. Bunu mesela mezoterapiler eklemek gerekebiliyor çoğu zaman. Onu, onu da ekliyoruz. O şekilde başarı oranını daha da fazla artırıyoruz.
Yani tek başına lazerle çözülmeyenler var.
E, e, tabii ki, tabii ki.
Anladım. Peki bu e, leke tedavileri sonuç veriyor mu böyle? Şunu diyebiliyor muyuz? Yüzde doksan sekiz sonuç verir.
Yani demiyoruz.
Diye.
Kesinlikle demiyoruz. Hani bunu diyen biri, yani hasta geliyor mesela bize. Hocam ne kadar geçer? Yüzde kaçı geçer?
Şimdi merak ettiğim için soruyorum.
Tabii tabii.
Yani leke tedavisi çıktı ya.
Ha, yüzde kaçı geçer mesela diyor. Hocam diyorum bu somut bir şey değil. Yani ölçesin biçesin, yani şu kadara gitti, yani bardak su doldurmuyorsun. Yüzdelik oranını alamıyorsun bundan ama hani göz kararıyla baktığımızda da sizi rahatsızlık boyutundan çıkaracak kadar tedavi edilir diyorum.
Hı, o, o şekilde.
Yani Belki şu da var, bazı hastalarda tamamen de geçiyor. Ama bunu kalkıp da her hastaya sizde leke tamamen geçecek, hiçbir şey kalmayacak diyemiyoruz.
Anladım. Garanti veremiyoruz.
Yani daha sonra bunu sağlayamadığınızda hastanın size karşı olan güveni de sarsılır. Siz kendinizi rahatsız hissedersiniz, vaat ettiğinizi sağlayamadığınız için. Bütün bunları göz önünde bulundurmak gerekiyor tabii ki.
Peki e, bu lekeleri olan hastalara, hani e, lekelerini tedavi ettirmek isteyen hastalara neler tavsiye ediyorsunuz?
Her şeyden önce şu an en son teknoloji ürünü olan Thulium lazer. En etkili olan lazer sistemlerinden birisidir. E, Thulium lazer, diğer adıyla dediğim gibi biraz önce B B lazer, akıllı lazer şeklinde de e, ifade ediliyor. Thulium lazer e, leke tedavisinde e, kendim de tecrübe ettim bu durumu. En başarılı sonuçlar veren uygulamalardır. Bazı hastalarda, bazı lekelerde e, N D Y A G lazer eklemek gerekebiliyor e, ve mezoterapiler eklemek gerekebiliyor. Bu da tamamen lekenin ve cilt yapının, yapısının türüne göre değişiyor.
Evet. Bir şey soracağım hocam, şimdi merak ettiğimden. Şimdi dedik ya işte altta kılcallar var onu besleyen.
Evet. Hı hı.
Ee, onu bir ekstra bir tümörel kitle gibi düşünebiliriz. Tümör dediğimiz şey zaten e, normal dokunun fazlası.
Evet.
Buna verilen isim. Ona ekstra kılcallar besliyor ister istemez.
Evet.
Biz onları kaldırdık. Lekeyi de çözdük. Bitti.
Evet.
Eğer aynı faktörler tekrar üstüne gelirse aynı bölgede ya başka bölgede tekrar leke oluşabilir değil mi? Yani bu oluşmaz diye bir şey diyemiyoruz artık yani.
Diyemiyoruz ama şöyle bir durum var. Mesela leke dermoepidermal bileşkededir. Şimdi enzimatik peelingler ve herhangi bir kimyasal peeling yapıldı diyelim veya farklı bir yöntem yapıldı. O anda o lekeli olan epidermis kısmı ortadan kaldırıldı diyelim. Daha sonra ne olacak? Doku kendisini onaracak.
Evet.
Bu doku onardığı zaman yeni bir doku oluşuyorsa alttan damar onu, o dokuyu beslemek zorunda. Doğru mudur?
Doğrudur tabii.
Yani kılcal damarlar o dokuyu beslemezse doku oluşmaz.
Aynen öyle.
Beslenmesi lazım. Ve epidermis oluşuyor. Oluşan bu epidermiste damarlar çok ince ve anormal bir şekilde o dokunun içerisine giriyor. Yani dermoepidermal bileşkede e, anormal bir şekilde ince ve karmaşık bir şekilde e, bir yapı oluşturuyor. Ve oluşan bu yapı ince damarlı olduğu için ve yüzeye daha yakın damarlar olduğu için güneşi gördüğü anda o damar çeperi yanıyor ve kahverengiye dönüyor. İşte hani ben tedavi oldum, yüzümde hiç leke kalmadı diyelim ki <clears throat> bir ablatif bir yöntem kullanıldı. Ee, o kışı lekesiz geçirebilirsiniz. Fakat yazın güneş gördüğünüzde o leke rebound olarak daha fazla geriye dönebilir. Ama bunu dediğim gibi yani teknolojik gelişmelerle bu oran daha da azaltılmış durumda. Yani bir tülüm lazerde bu oran mesela diğer tedavi yöntemlerine göre çok daha azdır.
Peki hocam bir şey daha soracağım. Ee, bu leke tedavisini yaptığımızda o bölgede böyle küçük bir skatris dokusu oluşuyor mu?
Yani tülüm lazerle oluşmaz ama bunun atıyorum daha farklı bir lazer sistemleri kullanılabilir. Daha derin çalışılırsa tabii ki skar oluşabilir ama Leke tedavisi yaparken öyle bir skar riskinden bahsetmiyoruz. Yani trilyumla yaparken öyle bir skardan bahsetmiyoruz.
Anladım. Peki hocam, e, lazerlerden bahsettik.
Evet.
Trilyum lazeri. Trilyum lazerden bize bahseder misiniz? Yani diğer lazerden farkı nedir? Çalışma prensibi nedir?
Evet. Trilyum lazer e, bin dokuz yüz yirmi yedi nanometre dalga boyuna sahip bir lazer sistemidir ve lekeyi en iyi gören dalga boyuna sahiptir. Burada lekeyi tedavi ederken ışınlar gönderiliyor ve noktasal ışınlar şeklinde dokunun bir kısmına nüfuz ederken yan tarafındaki doku da sağlam kalıyor.
Hmm.
Ve cildin, daha doğrusu inmesini istediğimiz katmana geldiği zaman da yanlamasına bir ışın patlaması yapıyor. Ve o, o katmanda bir tahribat meydana getiriyor. Dolayısıyla üst tarafta sağlam doku olduğu için iyileşme çok daha kısa sürede meydana geliyor ve kişi normal günlük hayatından e, uzaklaşmasına gerek kalmıyor. Yani günlük hayatına ertesi gün hasta dönebiliyor.
Rahatlıkla devam edebiliyor.
Siyah ufak noktacıklar kalıyor yüzünde. Onlar da e, fondötenle, B B kremle veya çoğu kişide hiç e, herhangi bir B B kreme bile ihtiyaç duymadan bir hafta on gün sonra zaten dökülen kabuklar bunlar. Kişi günlük hayatına devam edebiliyor.
Peki hocam, bize verdiğiniz bilgilerden dolayı sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
E, ayağınıza sağlık diyoruz tekrardan. Sevgili sekizde Sağlık izleyicileri, bugünkü konuğumuz yine hepinizin yakından tanıdığı medikal estetik hekimi, uzman doktor Yahya Yiğit'ti. Hocamız bizlere lekelerle ilgili bilgiler verdi. Kendisine verdiği bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz. sekizde Sağlık tüm hızla devam ediyor. Bizi izlemeye devam edin, sağlıkla kalın.